Koçum.
Vermek istemiyor. Çekil ha.
Ay yavrum benim be. Şu arkaya bak, arkaya.
Küçük de
Ay maşallah maşallah. Ama buna bir şey yapalım.
parazit mi abi?
He, buna bir Dektomax yapalım.
Hemen. Dur enişte dur. Ne yapıyorsun enişte lan? Dur lan. <laughs> İşte.
Şimdi arkadaşlar bunun 60 gün önceki videosunu izleyeceksiniz. Sırta baksana, güzel sırt yapmaya başlamışlar.
Bunlar daha taze abi ya.
Bunları aynı zamanda aldın değil mi?
Evet aynı zamanda. Bunlar çok ufak abi geldi.
Hayvana bak ya, nasıl randıman yapmış. Kaç ay oldu bunlar Abdülkadir?
Abi işte bunlarla beraber geldi. Yani şapı saymazsak 3 ay.
3 ay mı? Oo. 482. Şimdi Abdülkadir, 60 gün önce bu hayvanımız kaç kiloymuş?
482 kiloymuş abi.
644 kilo şu an.
Evet.
644
Abi büyüklerde daha iyi ya.
eksi 482, 162 kilo.
Abi.
Bu çok gitmiş bu. Acayip çalışmış bu.
Dedim.
Bölü 60 dediğimizde 2.700 gram almış günlük bu.